Maaş farkları, ilk maaşlar, bayram ikramiyeleri derken atılan adımlar EYT'lileri bir hayli güldürdü. Şimdi de EYT'yi kaçıranlar ve ev kadınlarının emekli olabilmeleri için düğmeye basıldı biliyorsunuz. İşte üzerinde çalışılan yeni kademeli emeklilik formülünün detayları.
Ev hanımıyım.
Kaç çocuğunuz var?
3.
Emekli olmak ister misiniz?
İsterim tabii, istemez olur muyum?
Ev hanımlarının daha kolay emekliliğinden SSK Bağkur prim eşitlemeye kadar emeklilik sisteminde köklü değişiklikler yolda.
Ne zaman emekli oluyorsunuz?
55-60 yaşında herhalde.
Peki daha erken emekli olmak ister misiniz?
Tabii ki.
5 milyona yakın kişinin EYT ile ilk maaşlarına kavuşabilmesi için SGK çalışanları gece gündüz çalışıyor. Şu ana kadar 1 milyona yakın EYT'li ilk maaşına kavuştu. Hükümet EYT düğümünden sonra şimdi de milyonların emekli olabilmesi için düğmeye bastı.
Yeni emeklilik sisteminde en dikkat çeken başlık kademeli emeklilik. 7000 gün prim günü şartını tamamlayanların sigortalılık tarihlerine göre kademe kademe daha erken emekli edilmeleri üzerinde duruluyor.
EYT'li olmayanların işe giriş tarihlerine göre 2001, 2002, 2003, 2004, 2005 ve 2008 yılında girenler kademelendirme yapılarak daha erken yaşta emekli olmalarıyla ilgili bir düzenleme yapılması beklenmektedir.
Ev hanımları için de şu anda işletilen isteğe bağlı sigorta için yeni bir düzenleme yapılacak. Ev hanımlarının daha kolay emekli olabilmesi sağlanacak.
Her ay ödeyeceği prim mevcut asgari ücret üzerinden 3202 TL, ev hanımları her ay sadece 2135 TL tutarında bir prim ödemiş olacaklar. 12.000, 13.000 TL yakın bir destek olacak.
Üstelik çocuk sayısına göre yaş şartı da geriye çekilebilecek.
10 yıl prim ödemiş olan bir ev hanımı eğer 3 ve üzeri çocuğu varsa bu durumda her yıl 180 gün verileceğinden 10 yıllık ödemiş olduğu prim 15 yıl prim ödemiş gibi olacak.
İsteğe bağlı sigorta Bağkur kapsamında bulunuyor. Ancak reform sisteminin içinde Bağkur SSK prim eşitlemesi de bulunduğu için burada 5400 yerine 4500 gün ya da 3600 günle emeklilik de mümkün olabilecek.
Prim eşitlemesi 1800 gün düştüğü takdirde primi az olan Bağkurlular da eğer EYT'li durumda iseler hemen derhal emekli olma imkanına kavuşacaklardır.
Hükümet önce 3600 ek gösterge, ardından sözleşmeli memurlara kadro ve son olarak da EYT gibi büyük bir düzenlemeyi hayata geçirmişti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, birinci derece memurların da 3600 ek göstergeden faydalanabileceği müjdesini verdi.
Önümüzde, dosyamızda, çözüm yolumuz da hazır. Hatta teklifimiz de, kanun teklifimiz de hazır. Meclisin gündeminde yer alacak ilk tekliflerden birisi bu olacak.